Hepinize selamlar dostlar, ben Arda. Bugün sizlerle beraber son oyuncu Titanyum oynuyor olacağız. Ee, birazcık gelişmiş, geliştim işte eski e, claim'im falan patlatmışlar. Param o kadar. Sağ olsun Mehmet de bir para attı bana. İşte bu normalde bu şeyi claim'i Mehmet de yapmıştı. Burayı patlatmışlardı vesaire. Sonra Mehmet oyunu bıraktığı için şey aldık biz de. Onun eşyalarını aldık falan. Dedim böyle başladık. Şöyle. Hadi. Hadi değil, değil. Hani onun değil. Ee, şurada bir claim var. Bu tarafta var. Bugün sizlerle beraber claimlerin sınırlarını çekeceğiz. Ee, ondan sonra içlerine farmdır vesairedir. Onları yapmayı düşünüyorum. Bloklarım var zaten yanımda. Şöyle ön izlemek için şey yapayım ve çıkalım. Hatta şöyle mesela çıkış bekleyelim. Ya şunun bir sınırlarını çekelim en azından. Gözüm zaten az buz şuradaki sınırları tahmin ediyorum. Ya sadece şu anlık belirleyeceğiz. Sonra buraya komple açacağım ben. Ama şu anlık bu sınırların belirlenmesi gerekiyor. Buraya aldık. Şurası benim, burası benim. Bir de şu tarafa aldım. Komple bu karenin etrafını çevireceğim. Amacım o. Böyle şunları bir atalım. İçeriği zaten düzenleyeceğiz. Hatta diğer yerleri de bu alalım. Alalım. Bir de orası var. Şuraya da alalım. Şurayı da bir ön izle diyelim. Bunun da bir sınırlarını çekelim. Böyle. Sonra bunların içine e, şey yapacağız. Farmlar vesaire bu ilkler. Bu tür şeyler yapacağız. Allah. Şöyle mesela çeksem zaten şuradan şöyle sınırlaştırırım. Ya artık güzel yapacağız. Daha lonca kurar mıyım? Lonca diyorum. Klan mı deniyor artık? Onların da tam emin değilim. İşte hala öğrenme aşamasındayım ben de. Öyle şeyler yapacağız. Şöyle şuraya kırsam bence hiç sorun olmaz. Zaten alanları belirledik. Bir saniye. Aynen galiba buradan başlıyor olması gerekiyor. Hı. Öyle şeyler. Şurası şimdi kalsın. <laughs> Kafayı yiyorum. Şunları gördükçe yine sinirlerim bozuluyor. Şu çiçeklerden nefret ediyorum. Şu diğer bölgeleri de alalım. Onların da sınırlarını çekelim. Al. Ön izle. Hı hı. Nice. Bayağı düzgün sınır çekiyorum yalnız ha.
Tamam. Şöyle ya unutmayayım diye belirliyorum aslında bu sınırları. Yoksa farklı bir şey yok da. İşte. Şuraya gerek kalmadı. Şurayı da kıralım. Şu sularda oturuyor, ben kafayı yiyorum. Ee, diğer bölgeleri de alalım. Yalnız para güzel gidiyor ama. Hadi bu sefer buradan alalım. Onu izleyelim. Şurası olması gerekiyor. Aynen. Şöyle çeksek daha. Şimdi şunu kıralım. Bunu biraz bir şey yaparız ya. Hı. Şöyle ufacık bir şey, ufacık diyeceğim de büyük bir şey oldu aslında. Komple şu kaleleri alacak. Bilmiyorum. Yani iyi bir şeye mi girdim, kötü bir şeye mi girdim? Ya bu yokluk anında çünkü aklıma hiçbir fikir gelmiyor, hiçbir video fikri gelmiyor. Benim işime geliyor aslında. Hani böyle olması. Gidelim, bunun da sınırlarını çekelim. Uhu, bayağı büyük bir yeri alacakmışız ama. Tamam. Zaten şuraya da alacağız. Bu ikisini de alıp ön izleyip onları da şey yaparım. Ya bu aslında bir hani uzun bir süre sonra ilk video, ilk başlangıç videosu olsun. Çünkü bayağı bir ara verdik. Hmm, şimdi sadece şuraya ön izlesem yeter bence. Şuradan sınırları çizmem gerekiyor. Tamamdır. Komple şeyleri aldık. Altı güzel boyutlar olacak. Amacım o en azından. Burayı da aldık diye biliyorum. Neyse orayı da kontrol ederiz. Aldık mı almamış mıyız? Şuradan bir giriş sağlayalım. Sağlamayalım. Lan. Aga be. Nereden gelelim? Şuradan şey yapalım.
Kontrol amaçlı şurayı da bir ön izle. Tamamdır, almışız. Okey. Şimdi ne yapacağız? Şunları <laughs> bir kıralım. Koyduk ama kıracağız. En azından hani büyük bir alana sahip olduk. Şu anlık bizim için daha rahat olacak. Tabii sadece yüzeysel olmayacak. Aşağı doğru da ineceğiz. Aşağıda kat kat katlar olacak. Amacım o yönde. Ya işte o klan denilen bir şey mi ne pek fazla da anlamıyorum ben bu şeyler. Bunları kurarsak kurabilir miyiz? Kurarsak bir şey yapabilir miyiz? Çünkü benim, ya ben P V P'ye yatkın bir insan değilim çünkü. Hani beni az buz tanıyan zaten bunu bilir. Nereden? Build yaparım, farm yaparım. Ve P V P'm de o kadar kötü değildir tabii ki de. Ama hani iyi de bir P V P'ci değilim sonuçta. Hani iyiyim de diyemem. Ama kötü de değil. Yani bir on iki, bir dokuz P V P'lere bir on ikidir, bir on altı, bir on sekiz neyse bunlar da eyvallah. Çünkü build yapılmak için gayet de güzel sürümler olduğu için istem, istemsizce de o sürümlerde P V P'yi geliştiriyorsun Survival'da oynarken. O yüzden orada bir güzelliğimiz var ama hani bir sekiz P V P'si bilmiyorum. Hani bana zor geliyor. Şöyle içerideki ağaçları temizleyelim. Sonra bu sınırların etrafını çeksek mi çekmesek mi onu düşünüyorum. Ya çünkü bu kadarcık yerle kalacağını hiç düşünmüyorum. Bakalım. E soran olacak şimdi titanyum setim var mı? Mehmet sağ olsun yani Tairon sağ olsun var. Yolladı işte, tamir etti hatta birçoğunu. Böyle büyük bir alana sahibiz şimdi. Bu gayet güzel ama bunun etrafını çevirelim. Çevirmezsek olmaz. Nereden başlasak? Buradan başlayalım şeyden mi diye düşünüyorum da. Ya şöyle yükseklik koyalım ya. Değil mi? Ama uzun soluklu seri olacak diye düşünüyorum. Alıştıktan sonra tabii açık alan P V P falan filan. Onun videoları görmüş. Onları da yaparız yani, neden olmasın. Hatta güzel bir ekip kurursak bu da güzel olabilir. Olur mu? Olur yani.
Büyük ihtimalle anasının o gibi taş eksiğimiz olacak. Olmadı diğer claim'e gideriz. Hmm. İşte oraya gideceğiz büyük ihtimalle. Oradaki taşları almamız gerekiyor. Şunları şöyle atalım. Hatta gidelim o claim'imize. Daha iyi olur. Yine o gideceğimiz claim'de şu an e, bulunan yer daha doğrusu benim değil. Biz bulmadık. E, Samet arkadaşımızın, Mehmet arkadaşımızın, Tairon arkadaşımızın yeriydi. Onlara oyunu sağlıkları için o claim bana kaldı. Hı, oldu. Şöyle bir falan filan. Ama asıl güzeller aşağıda. Hmm, şu kadar lazım. Tamam. İhtiyacımız oldukça buraya gelip eşyalarımızı alırız. Hatta ihtiyacımız olan bir şey olur mu diye düşünüyorum. Ama orada güzel boyut malzemeler var. Bunları kullanırız zaten de. Düşün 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 düşün. Hmm. Ya şu anlık bunlardan ihtiyacımız olan bir şey yok ya. Bakmakta fayda var. Toprak yeteri kadar çıkacağını düşünüyorum. Orası da. Bakıyorum ben. Bir saniye. O hala işe yarıyor mu? Yarıyormuş. Neyse o spawnımıza da gidelim. Bunun claim'i ne kadar kalmış? yirmi sekiz gün daha varmış. Okey. İşte bir sürü farmlar yapacağız dediğim gibi. İşte güzel yerler yaparız. Bu liglerdir falan. Güzel o hub tarzı bir yer olur. Ee, keyfimize bakarız. Odalar vesaire. Eğleniriz yani. Ondan sonra hatta belli bir yere kadar öğrendikten sonra şeye de gireriz. Adını siz söyleyin. Hmm, P V P'dir, o klan vesaire otur ad-, adını neyse artık onlara da gireriz. Bunun yanında Twitch'ten yayınlarım devam ediyor. Onun linkini unutmazsam aşağı koyarım. Ama büyük ihtimalle unutacağım. Çoğu zaman unutuyorum çünkü. Ya en azından şöyle bir sınırları çekelim de rahatlayalım ya. Ya.
Bunların hepsini zaten aynı şeye getiririz. Hı hı, yine bitti. Şeylerimizi öyle. Belki Mehmet'le e, şeyde Samet'le oyuna geri gelmek ister. Onları da alırız tabii ki de. Eğleniriz. Eski günleri yad ederiz. Bilemeyeceğim. Ya çünkü şu an birçok kişiye hem sınavları var, oyunu bıraktı. Mehmet işte azıcık ara verdi. Hani azıcık yani tamamen vermedi. Onda neden hem bunun da sınavları var vesaire, hem de şey e, adını siz söyleyin. E, o da pek fazla içerik bulamıyor diye düşünüyorum. O Valorant'da daha çok ünlü. Ama konuşulup, konuşulup halledilir bence birçok şey. Yani. E tabii bu yüzeysel bir e, arsa olacağını düşünmüyorum. Bizim bak takmamız gerekiyor. Hatta gidip yapacağım ya. Benim daha kolay işime geliyor böyle. Hı. Hem bunları da bu için kullanırız. Anız, anasının mı gibi taş arayacağız ya. E video olacak sana bir saat amına koyayım. Çünkü sadece burayla. Ya aslında en azından ilk bölüm şey olarak düşünüyorum. Hani hem uzun bir süre sonra ilk defa video olur. Hem bir konuşuruz, ederiz. Hani ne oldu ne bitti. Onu aklına şey yaparız. Hem bu yeni seriyi tanıtmış olurum. Bence gayet de hoş. Yani. Ha, bu bayağı uzun sürecek gibi ha. Çek ya. Böyle böyle. Bayağı taş gidiyor ya.
Lan böyle. Şu seti en azından tamamlayayım diye videoyu biraz kapatırız. İlk bölüm böyle olur. Sonra devam ederiz. Hani ikinci bölüm, üçüncü bölüm arda arda çekerim. Bir gün aralıklarla da videoları yollarım herhalde. Öyle düşünüyorum. Üşenmezsem. Üşenmezsem değil aslında yaparım ya. Uzun süre oldu kanalda. Video atmayı özledim ben de. Hmm, şimdilik iyi mi? İyi. Diğer taraflara da gidelim. Hatta şu seti de öyle çekelim, öyle gidelim. Hatta şöyle yapalım. Şuradan atlanır mı atlanır mı vallahi. En azından şu seti de çekelim. Şöyle. Hı hı. Ya da arkadaşlar is-, çekmemi istediğiniz server olur, oyun olur. Hani bunları yazarsanız sevinirim. Ben de yani çünkü içerik üretmekte çok zorlanıyorum. Bundan da dolayı aslında kanala video gelemiyor. Kanala videonun gelememesinin en büyük nedenlerinden biri de içerik, e, bi-, bilmemem. Çünkü bulamıyorum. Hani birçok şey yapmak için ekip gerekiyor. Ay bizim ekip maalesef ki gördüğünüz gibi dağılmış durumda. Hani herkes sınavlar vardır vesairedir. Kimi oyunu bıraktı, kimi işte farklı nedenlerle dolayı oyun girmiyor, başka oyunlara yöneldi. Bundan dolayı hani tek başıma en azından çekebileceğim oyunlar varsa onları da yazarsanız çok güzel olur. Eğleniriz. Yani belki aranızdan biri gelmek ister. Sizlerden birini alırız. Ya olur mu olur, neden olmasın? Hı. Şöyle iyi işte. Aynen. Öyle yemeğimizi yiyelim. Şu toprakları falan. Yani aynı seviyeye getirelim şimdi. Öyle temiz temiz.
Aga, şükredin güzellik ha. İçinde eşyaları verdi. Yoksa var ya param, elmas bul, şunu yap, bunu yap. Abo. Ne uğraşırdım ya. Neyse bir süre sonra spam, yani farmlar yapıldıktan sonra para da kasılacak. Farmlar olacak. Bize ekstra hem gelir, hem X P katkısı olacak gibi duruyor. Onun dışında şuraları bir doldurayım da. Lan. <laughs> Elimin ayarı yok ki amına koyayım. Mouse'u da değiştirmem gerekiyor. Klavyeyi de. Abo, bir türlü uğraş. Uğraşılır mı? Uğraşılır. O kadar çok toprak çıkıyor. Allah. Şu an şöyle yaptık. Diğer tarafları şey yaparız, düzenleriz vesaire. Sınırları ben çizerim. İkinci bölümde aşağıyı birazcık daha kazarım. İkinci bölümde daha güzel bir, e, alana sahip olarak bu ilklere falan farmları vesaire de girmiş oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.